Evet, selamlar. Bu videomuzda uzun zamandan sonra yine Minecraft oynuyoruz. Yaklaşık iki aydır yeni bir video atamıyordum. Ama bu video ile beraber tekrardan video paylaşmaya başlayacağım. Bu yüzden takipte kalmayı ve videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Daha fazla tutmayayım. İyi seyirler. Aa, güzel. En sevdiğim maplerden biri geldi. Vay be. Bak, aylar sonra Bedwars oynuyorum şu an videoda. Lan. Yani iki aydır falan video gelmiyordu. Ee, nedenini merak edenler için belli bir dönemde sınavlarım vardı. Onlardan video çekememiştim. Çeksem bile editleyemiyordum. Yani öyle biraz iç içe bir durum oluştu. Hiç vakit kalmadı. Kend- Abi bir ya iki dakika konuşturmuyorsunuz var ya harbiden. Şöyle bir dakika. Şuraya da şunları bir koyalım. Hemen bedimizi kapatalım o sırada. Aa, düşmüş. Güzel. Şuraya doğru bir gidelim. Bize doğru geliyor zaten. Şöyle bir atalım abi seni. Koş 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 koş. Hemen şuradan da bir kıralım. Aa, buraya blok koyamıyor muyum? Güzel. Adam direkt alt F dört attı zaten. Her neyse, nerede <laughs> kalmıştık? Şimdi belli bir dönemde sınav haftamdı. Yani o yüzden video çekemiyordum. Çeksem bile dediğim gibi editleyemiyordum. Aynı zamanda bir hafta boyunca da bir ilk defa yurt dışı deneyimim oldu. O arada da hiçbir şekilde video çekemedim. Ee, önceden bir stok videom vardı ama onu da yayınlayamadım yurt dışında olduğum için. Bu yüzden ee, bayağıdır video yoktu ama bugünden itibaren yine düzenli olarak videolar atmaya çalışacağım. Zaten birkaç tane de shorts videosu hazırlamıştım dedim, ne olur ne olmaz. Atamam falan, en kötü onları atarım diye. Onları da yani bu videodan sonra o videoları da yanında beraber atacağım. Haberiniz olsun, o yüzden takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Tabi klasik bir YouTuber şeyi <laughs> lafı. Şuradan bir zırhımızı alalım. Hadi bir altında, bir altında. Aynı zamanda yayınlara da e, önem vermeye başladığım için şu ara, yani daha fazla arttırdığım için e, ondan dolayı da video çekemedim. Yoksa bir hafta iki hafta boştum. Oralarda atabilirdim yani video. Onu da o yüzden atmadım. Twitch kanalıma da aşağıdaki açıklamadan, aşağıdaki açıklama biraz saçma oldu ama açıklamadaki linkten gelebilirsiniz. Yine çoğunlukla işte haftanın beş günü falan yayın yapıyoruz. Tabi. Ama harbiden video çekmeyi unutmuşum ya. Şöyle hani konuşuyorum ama o samimiyetle <laughs> konuşamıyorum yani böyle bir hani biri, biri zorluyormuş gibi böyle zor konuşuyorum. Alışmam lazım biraz da. Ya bu arada biz lafa dalmışken dört takım kalmış sanırım. Aynen, şimdi dört takım kaldı. Bir kişinin bedi yok zaten.
Aa, en yakında kim var? Kırmızı biziz. Pembe kırılmış mı? Pembe kırılmış. Beyaz. Beyaz kırılmamış. Beyaza gidebiliriz o zaman. Şöyle. Speed Bridge'de hiç uğraşmak istemiyorum. Malum lag ve ping olduğu için Hypixel'de. Evet, şöyle bir kıralım. Güzel, yeşil de elendi. Yo, yeşil zaten oyunda değilmiş. Oyundan çıkmış adam. Şuradan bir gidelim. Hatta dur, şuradan da bir trap'i açayım. Pek bir işe yaramayacak ama en azından bizim base'de onu öğreniriz diyecektim. Beyaz ortada. Aa, bu ne lan? Wow. Evet, sanırım adam benim base'e gidiyor. Şuraya bir atsam. Adam her türlü kıracak. Belki düşer. Düştü. Let's go. <laughs> Huu, az daha kırılıyorduk. Dedim kaybedecek hiçbir şeyim yok. <laughs> Bari bir fireball atayım da aşağı uçar dedim. Harbiden de uçtu. Güzel kurtardık, güzel kurtardık. Şöyle bir tane daha fireball alayım. Fireball demek ki hayat kurtarıyormuş. Şuradan da bir kazmayı arttırayım. Belki obsidian yapmış olabilir adam. Ee, şimdi kim kaldı? Aha, adamı gördüm. Benim chunklarım kaçtı şu an? Render distance'ım onda. Hmm, onu oradan nasıl gördüm hiç fikrim yok. Aha, geldi. Merhaba abi. Al. Diamond'ları mı atıyoruz? Ne oldu? Kılıçlar mı çekiliyor? Gel abi. Da kendim kendim attım. Aha, rezillik. Kendimi fırlattım. Ama o kadar nasıl geriye attı ya? Hayır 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 hayır. Uh, attık güzel. Bak adamın kırdığı yer yündü. Belki de içi full yün sanıyor ama tahta da var. Gerçi tahta olsa ne olacak? Yine kırar her türlü. Biraz blok alayım. Bir tane de T N T alayım, rushlayayım direkt. Yoksa bu adam bize saldırmaya devam edecek. Yine geliyor. Aha, geldi. Hayır. Dur. Ya ama benim zırhım vardı orada değil mi? Aynen var. Ama kılıç farkı vardı. Adam pembenin base'inde. Aslında şu an bir fireball'um olacaktı. Direkt düşürecektim adamı da. Hadi. Aa, düşmedi. Oo. <laughs> Ne yaptı böyle? <laughs> Mouse'u kırdım sanırım. <laughs> Adam fireball attı, onu da yolladım yanında. Geliyorum. Yine elmasları aşağı attım. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Merhaba. Lan hayır. Git buradan. Aa, atamadım. Hayır. Ne? Nasıl? Abi adamın canı bir falan kalmıştı ya. Nasıl alamadım ben orada onu? Boş yere kazma aldım orada. Adam hiç kapamamış bile bedeni. Yine geldi. <laughs> Yine attı elmasını. <laughs> Adam bir gazla geldi. Direkt şuradan aşağı düştü. Ah be abi. <laughs> Bizim bu elmas atmayınca gelenek oluyor galiba. Dur ben de atayım yine. Hayır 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 hayır. Sakin ol, sakin ol. Bu sefer demir kılıçla geldim. Onda da var ama. Hadi alabilirim. Avantaj bende. Avantaj. Ya ciddi olamazsın ama ya. Ciddi olamazsın ya. <laughs> Of. Gel abi, at elmaslarını. At elmaslarını. Oy diyorsun öylele. Aa, nasıl düşmedi? <laughs> Abi çıldıracağım. Ya bu ne ne kadar aptalca bir oyun dönüyor şu an. <laughs> Of. Ya adamla Bed Wars'ta bir ve bir atıyoruz bayağı ya. Bak şu an şu elmasları atmayıp bir yerde güçlendirme yapsam alacağım adamı da. Ama adam bana <laughs> rushlayacak diye korkuyorum. Bay bay. Düştü mü? Düştü. Güzel. Koş. Koş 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 koş. Ne? Nasıl? Blok arkası vurdu. Hayır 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 hayır. Evet, çok güzel. Sanırım bu oyun bitmeyecek. Diğer base'e gidiyor. Ben onun base'ine gitsem, o benim base'ime gitse. Böyle ortak bir anlaşma yapsak. Ya da ben şöyle bir şey yapsam o yoldayken. O da uçsa aşağı düşse. Düşmedi. Yok. Hadi atla. Hadi atla. <laughs> Ne yaptın abi sen?
Evet, anlıyorum. Şu an beni adam alır bu arada. O yüzden ben geri kaçıyorum. Uf, çok fena vurdu. Aa, bu sefer o benim base'ime geliyor. Git buradan. Ya abi bu ne? Bu nasıl bir vuruş ya? Bu, bu nasıl bir vuruş şekli ya? Ya tamamen ping farkı. Bak ben bir kere vuruyorum, adam bana üç kere vuruyor. Ve tahta kılıcı var. Ona rağmen. Evet, adam base'ine otuz ikinci kere falan gidiyorum herhalde. O da buraya geliyor. Ya da gitmiyorum ya. Gitmiyorum. Yan bey... Ne? Ya illa geleyim mi? Hani... Aa, bu sefer taş kılıç aldım. Nasıl alacağım adamı? Evet, bu biraz zorlayacak bizi. Ben bir savunmaya geçiyorum. Bu sefer savunmayı biz yapacağız. Anlıyorum abi. <laughs> Artık yani hiçbir şey yapmama bile gerek yok. Adam kendi kendine düşüyor. Şimdi adam gelene kadar pembenin base'ine gitsem. Oradan zırhı upgrade'lesem. Ve kılıcı yenilesem. Ya adam geldi ki ya. Ben, bu, ben bunları düşünüyorum bence. Sadece düşünüyorum. Umarım demir kılıcın yoktur. Demir mi o, taş mı? Demir galiba. Ne? Geri ışınlandım. Demirmiş bu arada. Koş. Tamam sen oraya git, ben buraya gideyim. Okey. Bana uyar. Tamam, bay bay. Tamam, ben her türlü kârdayım şu an. Adamın bir bedeni kırdım. Buradan da bir kılıcı alayım. Bir tane de fireball. Full base'de camplesem şu an. Buraya böyle sur falan çeksem kazanma şansım var yani <laughs> oyunu. Da bu pembenin base'ine gitmiştir yine kesin. Nereye gitti? Orada değil. Ha, burada. Okey. Ne? Nasıl yani?
Nasıl öldü o? Ya yine aşağı düştü ya da oyundan çıktı. Hiçbir fikrim yok. Oyundan çıkmış da olabilir çünkü aşırı gereksiz uzun bir turdu yani. Nasıl bir turdu ya? <laughs> Neyse. Bu videoluk da bu kadar. Şöyle bir yine benim video bitirdiğim yere döneyim. Daha fazla Minecraft'ta Bedwars videosu için veya Minecraft'ta farklı içerikler için like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bitmeyen bir oyun oldu bizim <laughs> için ama yine de güzel bir oyundu. Dediğim gibi bu videoluk da bu kadar. E, açıklamadaki linkten Twitch kanalıma ulaşabilirsiniz. Daha fazla videolar gelecek düzenli olarak. Ee, o yüzden bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.